Hepiniz hoş geldiniz Çılgın Ekip Ruh TV arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2013'te FC25 menüsü tasarladım ve bununla beraber Bitexen Antalyaspor Fenerbahçe karşılaşmasını oynayacağız. Geçelim maça. Evet arkadaşlar, liglerin yapılarını düzenledim. Yeni sezonda liglerde kaç takım olduğu şeklinde düzenlemelerimizi yaptık ve bugün görüyorsunuz bu şekilde karşılaşmaya çıkacağız. Evet, iki takım da hazır ve karşılaşmaya başlayacağız. Corendon Alanya, Bitexen Antalyaspor evinde karşılaşmaya Antalyaspor'un evinde Fenerbahçe'yi konuk eden Antalyaspor, eski bir yıldızı Fenerbahçe'nin ve şu anda Antalyaspor'un başındaki Alex de Souza Antalya'da büyük bir duygusal patlamayla beraber karşılaşmaya başlayacağız. Birazdan kadrolar göründüğü gibi Livakovic, Becao Çağlar, Mert Müldür Oosterwolde, Szymański Fred, Amrabat, Dzeko, Tadic, Saint-Maximin ilk 11'i Fenerbahçe'de ve Antalyaspor karşılaşmaya başlayacak. Bu muhteşem karşılaşma başladı. Kulizniak'la Antalyaspor başladı maça. Veysel Sarı, Amar, Sam Larsson topu aldı. Geri döndü Erdal Rakip. Güray Vural, Vuran Samidyo, Veysel, Sam Larsson, Kulizniak. Kulizniak gidiyor. Musa Janep'e doğru. Denjanep. Denjanep ve köşe vuruşu Antalyaspor kazanıyor. Köşe vuruşunu Sam Larsson'la kullandı. İçeriye kafa savunmadan yerinde bir müdahale. Edin Dzeko ile Erdoğan koştu. Edin Dzeko topa daha yakındı. Edin Dzeko pasını Dušan Tadic'e bıraktı. Etkili çıkıyor Fenerbahçe. Savunmada eksik yakalandı Antalyaspor. Saint-Maximin savunma arkası. Saint-Maximin çok kötü bir vuruş. Saint-Maximin aşırı kötü bir vuruş. Saint-Maximin kaleciyle karşı karşıya. Kenan Piric'in solundan top dışarıya gidiyor.
İndirdi. Samidio. Veysel Sarı. Veysel. Kulisniak. Dusan Tadic. Araya girdi. Edin Dzeko ile çıkıyor derken Erdal. Veysel Sarı. Veysel yerde kaldı. Kulisniak'la atak devam ediyor. Sofyan Amrabat. Rodrigo Becao. Becao pasını Szymański'ye oynadı. Dusan Tadic. Tadic sokuldu içeriye. Baktı, geriye döndü. Szymański. Fred. Fred'den Oosterwolde. Oosterwolde çıkarken Tyson'un yaptığı hareket. Hakem devam dedi. Araya girdi Fenerbahçeli Fred. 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 Fred çalımını attı yerden Dusan Tadic ve gol! Dusan Tadic! Fenerbahçe Bitexen Antalyaspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Bu golle beraber Dusan Tadic. Dusan Tadic savunma arkası koşu. Fred harika gördü. İki kişinin arasından Kenan Piriç'i mağlup etmeyi başardı. Caner, Larsson, Gerald, Güray Vural, Larsson, Kulisniak, Janet. Araya girdi Szymański. Szymański aldı. Erdal. Savunma arkası bir düşünce. Samidio. Samidio ile sokuldu içeriye derken Çağlar. Çok yerinde bir müdahale Çağlar'dan. Veysel. Samidio. Kulisniak. Veysel. İçeriye son anda müdahale. Gene Çağlar, gene Çağlar köşe vuruşu. Amar'la kullanıyor. Amar. Canet vurdu kaleci Livakovic. Dusan Tadic. Sofyan Amrabat. Szymański. Sofyan Amrabat'la oynadı tekrardan. Dusan Tadic. Pas hatası. Larsson araya girdi. Güray. Erdoğan. Fred. Topu kaptı Fenerbahçe. Edin Dzeko. Çekti. Bir daha Sofyan Amrabat. Amrabat. Top hala Amrabat'ta. Şimdi Oosterwolde ile oynadı. Top kaybı. Ve ilk yarı bitiyor. Corendon Airlines Park'ta Bitexen Antalyaspor 0, Fenerbahçe 1 ilk yarı sonucu.
Edin Dzeko'yla ikinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. Szymański. Fred. Alfred Goic oyuna girdi. Gajic'le gol yollarını etkili kullanmaya çalışacak Antalyaspor ikinci yarıda. Mert. Top kaybı Mert'ten. Taç Fenerbahçe'nin. Mert Müldür. Toussaint oyuna girdi. Samudio yerine. Sofyan Amrabat. Edin Dzeko. Dzeko boşluk aradı. Dzeko topu kaybetmedi. Dzeko Sofyan Amrabat'la oynadı. Amrabat içeriye kafasını kaldırdı. Son anda müdahale. Savunmadan Oosterwolde bir kez daha kaldırdı içeriye. Kenan Pirinç'te kaldı. Kenan Pirinç. Geriye doğru uzattı topu. Fred. Fred. Yerden pas geçmedi. Veysel Sarı. Tyson. Erdoğan Yeşilyurt. Sam Larsson. Veysel Sarı. Amar'ın arkasına, savunma arkası, top kaybı Veysel bir kez daha. Araya girdi Szymański. Edin Dzeko indirdi yerde. Toussaint vardı. İleriye doğru uzattı. Krosniak içeriye baktı. Köşe vuruşu kazanıyor. Mert'e çarpan top. Offside beklentisi vardı. Ahmet Oğuz oyunda. Levent Mercan oyunda. Fenerbahçe'de Oosterwolde yerine. Sofyan Amrabat. Edin Dzeko ile çıkıyor Fenerbahçe. Etkili çıktı orta sahayı. Geçmeye çalışıyor Edin Dzeko. Dzeko savunma arkası. Saint-Maximin. Saint-Maximin. Orta içeriye doğru indirdi. Dusan Tadic vurdu direğinden dışarıya. Dusan Tadic. Çok etkili geldi Fenerbahçe. Ama Dusan Tadic'in şutunda top dışarıya gidiyor. Van Streek oyuna girdi. Antalyaspor'da, Fenerbahçe'de Osayi oyunda. Klusniak, İrfan Can da oyuna girdi. Tyson. Filip Kostic de oyuna Fenerbahçe'de. Dusan Tadic yerine. Erdoğan hakem avantajı bıraktı. Top kaybı. Szymański. Filip Kostic. Yerden İrfan'a. İrfan. İrfan kafasını kaldırdı. Boş arkadaşını aradı. Filip Kostic'e doğru. Van Streek araya girdi. Bir kez daha top kaybı. Kostic'le geliyor Fenerbahçe. Kostic içeriye. Savunmada müdahale. Sam Larsson.
Fred de köşe vuruşunu kullanmaya gitti. Fenerbahçe içeriye Kostić, kafa vuruşu Kenan Pirinç. 86. dakika. Osayi. Szymanski. Szymanski. Saint-Maximin. Saint-Maximin top kaybı. Kolasinac. Van Streek. Van Streek yerde. Becao. Osayi artı 3 verildi. Maçın sonuna. Fred. Fred sokuluyor. Fred. Fred harika geçti. Fred bir kez daha. Edin Dzeko. Fred. Fred. Fred baktı. Fred kaleye baktı. Vurdu. Kaleci Kenan Pirinç. Szymanski ile atak tazeledi. Fred. Fred sıyrıldı. İrfan. İrfan baktı. İrfan vurdu. Kenan Pirinç. Bir köşe vuruşu. Son saniyelerde. Szymanski içeriye. Saint-Maximin açtı. Filip Kostic, Çağlar ve gol. O karambolde Çağlar attı, topu ağlara gönderdi. Bitexen Antalyaspor 0, Fenerbahçe 2. Son dakika Çağlar. Kostić indirdi. O karambolde Çağlar Söyüncü attı golü. Harika vurdu Çağlar. Ve maçın son düdüğü geliyor. Fenerbahçe Antalya deplasmanından 3 puanla dönüyor. Evet arkadaşlar, Türkçe spiker kendim yaptım şu anlık. Normalde Türkçe spikerimiz var oyunda. Bilginiz olsun. Çok yakında yama çıkacak. İnanılmaz bir yama oldu. Sizlerle beraber olmaktan mutluyum. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.